Ne başlayacağız? Doran yüzü başlayalım. Normalde Doran kalkan almak lazım da ben kesebilirim adamı. Okul falan nasıl yetiştiriyorsun?
Ben yalnız çalışırım.
Cidden günde kaç saat uyuyorsun?
Böylesi daha iyi.
Arkadaşlar çok bozuk bir uyku düzenim var. Mesela bazen okul oluyor. Yarın var. Gece video çekmem lazım. Bazen 4 saat uyuyorum. Diğer gün 10 saat uyuyorum. Bazen 3 saat uyuyorum. Diğer gün 11 saat uyuyorum. Hani böyle karmaşık bir uyku düzenim oluyor. Yapacak bir şey yok ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Hani şey olarak düşünüyorum. İlla ki o gün video atmam lazım. Uykusuz kalıyorum işte, atıyorum. Malak sen beni çok dövdün ya.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Pişman oldum Doran kalkan almadığım için. Bakar mısınız? Çok dürttü. Siz beni yapmayın arkadaşlar. Doran yüzü almayın. Yoksa böyle dövüyorlar. Q atacak enerji olsa kesecektim.
Bana keyif.
Dismak bedava kill.
Akılları varsa benden korkarlar.
Güzel, bende kaldı. Bilerek daldım çünkü tutuştuğunu falan kullanmıştı. Flash'ı da yoktu. Hep aynı karakter sıkmıyorum artık. Hep aynı karakter oynamıyorum ki bak chat'e bakıyordum. Geçen bir yorum gelmiş arkadaş Emre Bey TV'ye. Garen videosu atmışım. Hep aynı karakter bıktırdı artık diye. Şey tuhafıma geliyor.
Peki.
Ben video atıyorum, bildirim gitmiyor. Talon videosu atıyorum, bildirim gidiyor. Adam sana diyor ki hep ben talon atıyorum. Kanalda LB var, Katarina var. Bir sürü şampiyon var. Lee Sin bile var. Ziggs var. Aatrox var. Bunlar hiç bakmıyorlar. Böyle bir talon atıyorum, Garen atıyorum, hemen tepki geliyor. Ama az var reis. Çünkü şu yüzden az var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ben şimdi sabaha kadar video çekiyorum. Popüler olmayan bir şampiyonu çeksem ve izlenmese yazık değil mi ki benim saatlerime? Ben diyor şampiyonu çekeyim ki bir daha. Zaten sevilse ya da ne bileyim videolar beğenilse ben her şampiyon oynarım ki öyle. Mesela ADC oynamak hoşuma gidiyor. Oynuyorum.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir atıyorum izlenmiyor. Belki o şekilde hoşlarına gider.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çok güzel vurmadık mı? Güzel vuruyoruz ya. Allah'tan Lux var. Kırılgan olduğu için böyle hasar alıyor.
Bir sonraki hedefe düş.
Abi senin kadar sakin neden oynayamıyorum? Çünkü çok ciddi alıyorsunuz arkadaşlar. Ciddi almayın, umursamayın, bakın nasıl sakin oynayacaksınız. Sizce ölür müyüz?
Eski usuller işe yaramaz.
Atlasana Kha'Zix. Güzel kestik. Keseceğimi biliyordum. Tutuşturumu bekledim.
Ben ustaca yol alırım.
Çünkü rünüm devredeydi ve Kha'Zix yani bu da kırılgan bir şampiyon.
Sen hızlıca ölürürsün.
Ama bak Sejuani falan olsa dalmazdım. Tek atan akıl oynayalım mı bu maçta? Son zamandan beri gece tırpanı almıyordum.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Hadi bekleyelim. Şimdi ayakkabı alacağım ki Lux'ın Q'sunu falan doşlayalım. O yüzden bekliyorum burada. Abi kendi editör tutsan aslında çok iyi olur arkadaşlar. Hepsini yaptım da.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Bildiğiniz gibi hani editör de saatlerini ayırıyor. Bunun bir karşılığı var. Maddi olarak. O yüzden sıkıntı oluyordu. Ben karşılayamıyordum. Hani kendi cebimden veriyordum. Zarar uğruyordum. Ya aslında videoda şöyle 1000 like falan gelse 1500 like editte olur da neredeyse bir iki aydan beri ben 1000 like görmüyorum. Yani uzun zaman olmuştur, 2-3 ay. Bunu mu alayım mı Lee Sin? Çok güzel olur.
Bir çanta dolusu silah ve bolca vaktim var.
Teşekkür ederim.
Ne güzel ya, mavi bize saldı. Normalde hiçbir jungle salmaz böyle. Kha'Zix de zıpladı. Hadi şunu da keselim. Güzel, bu da bizde kaldı. Lux burada mısın?
Bana katılacağını geri alamazsın.
Aa bak önümüze çıktı, ne güzel. Bunu da aldık.
Bundan sonra kimseden emir memir almayacağım.
Çok güzel, kaçamadı da. Maç bitti galiba. Abi Türk serveri çok toksik değil mi? Ya aslında server değil de arkadaşlar, toplum öyle ya. O yüzden sunucu böyle oluyor. Dışarı çıktığınız zaman zaten çoğunlukla herkes öyle olduğu için bu da oyuna yansıyor. Ya en basitinden her zaman diyorum ya, mesela Riot bunları banlasa TR'de oyuncu kalmayacak. Çünkü sunucu bunlardan oluşuyor. Hani bizim birkaç kişi var ki oyunda. Şimdi bir tane kill alayım. Şu itemi bitirelim, sonra tekleyelim.
Eski usuller işe yaramaz.
Öldü mü? Güzel, en azından bunu kestik. Bunda ultisi yok galiba çünkü bota gitmişti.
İntikam büyük iş. Beni durduramazlar.
Tabi bakın şimdi ona dalmayacağım çünkü tutuşturu var. Hani aç gözlük yaparız, boşuna ölürüz. Tablo ayarları nasıl grafik? Onun videosu vardı arkadaşlar ama ben size şöyle göstereyim. Ben böyle kullanıyorum direkt. Gölgeleri her zaman kapattım çünkü çok gereksiz ve bayağı bir FPS düşürüyor. Efektler de aynı, gözümü almasın diye. Diğerlerini böyle kullanıyorum. Seni izleye izleye küfür etmeye bıraktım. Ben de çok severdim. Sakinliğin beni etkiliyor. Ne güzel arkadaşlar. Bakın faydam olmuş. O zaman TR'deki herkes beni izlese belki sonucu falan düzelir. Acaba şu an nasıl vuracağım? Bulut ejderi var. Keşke alev olsaydı. Şimdi görüş var ya, bak Lux buraya gidebilir. Ultisi de vardır bunun. Şu tarafa gidiyorum. Yaklaşırsa ulti atacağım. Kha'Zix nerede?
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Yukarıda galiba. Hiç buraya gelmediğine göre. Nerede bu? Bu da base'e gitmiş. Ha bak Kha'Zix'i gördük. Ready çıkacak. Hemen bir sürpriz yapalım mı ona? Garen seriye bağlamış. 94 farm var. Hız keseni var.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Ben bunu tekleyemeyeceğim ya. Kötü olacak. Kötü oldu biraz. Bu kesin bota bir şeyler dener. Tek yedin.
Hiç şansın yok. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Nerede? Güzel, bunu da kestik. Bak burada da Lux var.
Bu mu güçlüymüş?
Bunu da aldık. İnşallah taşıyabilirim oyunu. Çok güzel tek atıyoruz ya. Aatrox da takasa girmez daha güzel olacak. Bakın boşu boşuna dalıyor. 0'a 4 item farkı var ve 0'a 5 olacak. Bu adamın bak ultisi vardır. Var mı? Bak kesti.
Bana keyif düşmanlarıma acı verecek.
Ya yine mi biz öleceğiz? Ben bıktım artık bu durumdan ya. Kesiyorduk. <laughs> Güzel kestik. Bize ne olmuş böyle? Şimdi Garen çok kastı, ben de kastım. Nasıl taşıyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Botu oynayacağız. Çünkü bildiğiniz gibi bakın botta iki tane kişi var. Zaten Lux geride. Hadi Kha'Zix kasmış. Keşke 5 tane kill olmasaydı. Biz de bunu kestik. Geri düşüremedik ama. Şimdi karşı botu geri düşürürsem iki tane oyuncu var. Ya bunların mentali patlarsa, yani kafadan böyle tilt olup sağlık kırır zaman maçı kazanırız. O yüzden botu oynayacağız.
Eğlenelim biraz.
Lux'ı kesmem çok işime yaramaz. Bakın Garen de bot oynuyor çünkü o da biliyor.
Aa, nasıl kaçtı ya? Bu sefer olmadı. Şimdi Garen mid'e gelecektir. Lux'la lane'leri değişmişler. Tamam, ben kuleye aldım.
Eski usuller işe yaramaz.
O zaman şöyle yapalım. Topa çıkalım. Şunu keselim, kuleye alalım. İnşallah Garen gelmez. Burada Kha'Zix var mı? Yokmuş. Mavisi olsa çok güzel olurdu. Hemen keserdik. Aatrox pushlaman lazım. Ben nasıl gireceğim buna?
İstiyorlarsa denesinler.
Pushlayamıyor adam. Lux ulti bastı. Kha'Zix alt tarafta. Lux ittirecek mi? Şimdi E ile girersem ölebilirim. Tamam, ölmedik. Aatrox pushlaman lazım. Şu kuleyi alacağız çünkü.
Akılları varsa benden kork.
Kha'Zix alt tarafta olduğu için almak lazım. İnşallah Garen gelmez. Bakın Garen de alt taraftaymış. Vayne geldi. W'yu kullandık. W'nuz olmadığı zaman dalmayın arkadaşlar. Yoksa keserler. Hemen base'e gidiyorum.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Şunu alacağım. Vayne toptayken bu ejderi almak lazım ama Garen var. İnşallah kesebiliriz. Vayne de farmlıyor. Böyle böyle kasacak, sıkıntı olacak sonra.
Ben yalnız çalışırım.
Bak bende enerji yok.
Böylesi daha iyi.
Güzel de alamadım. Şu an üstüme çektim, fark ettiniz mi? Çünkü Lee Sin ejderi girdi. Bakın tutuyorum burada. Böyle çekiyoruz. Bak çok basit, gördünüz mü? <laughs> Ama ölmeyelim. Nerede bu?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Çok iyi. Lee Sin aldın mı onu? Aldı. Baitlemiş olduk. Basitti yani. Hayatımda hiç asıl oynadım mı? Aramda film oynamıştım galiba. Onda da oynayamamıştım. Hiç sevmedim şampiyon.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kha'Zix neredesin? Bizim Kha'Zix'e girmemiz lazım. Tamam, bunu kestik. Bizim E faillenmeseydi dalacaktım.
Sen öldün, ben hayatta.
Ama dalsam büyük ihtimalle keserdi beni. Bota mı gitsek acaba ya?
Canlarını teker teker alın. Öylesi daha hızlı ve temiz.
Adam tek başına pushluyor. Morgana 03, bu da AP kasıyor. Hiç sorun yok. Q yemezsek
Bana keyif verin.
yemedik ve öldü.
Düşmanlarıma acı verecek.
Çok vuruyorum. Zaten öleceği çok belliydi.
Al.
Kaçması olmayan bir karakter. Sadece E'si var. Ben şimdi Rabadon almayacağım arkadaşlar. Normalde Rabadon alacaktım da Garen kastı ya, araya gireceğim. O yüzden bana Zhonya lazım. Yoksa keserler.
Akılları varsa vermiyorum.
Vayne neredesin? Ne güzel pushluyorsun sen öyle ya.
En güzeli de bu zaten.
Şimdi kayıtta mısın bizi Gosu gibi? Öldü. Tek yedi. Çok güzel.
Kendi kaşındı.
Mehmet umursamaz öyle kalmış. Mehmet çok teşekkür ederim destek olduğun için. Hoş geldin aramıza.
Ben yalnız
Dağılalım mı buna? Dağılmayalım.
Bak hiç vuramadım. Ve öldük. Mecbur flash'ımı kullandım. Çünkü 14'e 1'im.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ölürsem kötü şeyler olacak. Ben artık base'e gideyim. Arkadaşlar siz de Mehmet gibi destek olmak isterseniz ünlem katıldan olabiliyorsunuz. Hani bilmeyenler vardır. Onu söylemeyi unuttum. Ünlem katıl yazdığınız zaman chat'e bir link çıkıyor Nightbot'tan. Twitch'te abonelik gibi düşünün. Üyelik alıyorsunuz ve bana destek oluyorsunuz. Garen şimdi Ejder'de bak şey almış, Doğan'ın kudreti almış. Bu adamın farmı diye arkadaşlar bu adam Smurf. Neden mi Smurf? Dakika 22, 170 farm var, 8-1. Direkt anlaşılıyor ya. Hani alacağı itemleri biliyor.
Akılları varsa benden kork.
Zaten lane'de öne geçmesinden belli o kadar. Bak kesemiyoruz. Nasıl alacağız ki? Ölmüyor bile. Daha doğrusu hasar almıyor. Ölmedi mi o gerçekten? Ölmemiş.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Biz öldük. Hadi Vel'Koz. Çok iyi. Vel'Koz gerçek hasar vurduğu için Garen'i kesebilir. Benim burada.
Düşmanlarıma acı verecek.
Gireyim ben buna. Bunun sosu var. Öldün. Atlıyorum. Çok rahat kestik ya. Yaklaşmak için kullandım. Hadi şunu da alalım.
Usuller işe yaramaz.
Bu da tek yedi. Bu da ölür.
Sırada.
Aatrox'u zıplatman gerekiyor. Güzel, Lee Sin aldı. İşte bu şekilde kazanacağız. Şunu da alalım. Şimdi kuleyi almak lazım. Karşı takım mavisini alacağım. Benim için çok önemli. Enerjimiz daha hızlı doluyor. Bilmeyenler vardır belki. Zed Akali de böyle oluyor arkadaşlar.
Akılları varsa benden kork.
Tamam aldık bunu. Alamayacağız mı? Hadi ben vurayım. AP şampiyonuma daha fazla vurabiliyorum. Şimdi şunu aldıktan sonra 16'yız. Base'e gideceğim. İşlik bitireceğim. Tepede Morgana var. Önüme çıkar mı?
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Çıkarsa alırız. Çıkmayacak. Base'e gidiyor. Aa gördüm. Gel keseyim. Tek yedi adam ya. Elektrikler patladı ya. Canım az. Acaba kule alır mıyım? Bakın hepsi orada. Çok güzel vuruyoruz. Aldık galiba.
Arkadaşım diye gelmedim.
Evet aldık. Hadi şunu da alayım. Lich puan var ya. Bakın Garen geliyor.
Bir kere vurmam gerekiyordu ya. Zhonya basacaktım. Adamların şansı varmış. Daha doğrusu inhibitörün. Bilerek öldüm biraz. Bizimkiler fight'ı da alamadılar. Çok garip değil mi? Garen yok, Morgana yok. Bu oyun çok zor gözüküyor. Bunu kesmeye çalışayım. Ama ben gidip tek başıma şunu almaya çalışayım. Ama kesin Garen bekliyor. İnşallah önüme çıkmaz ya. Ha, görüş varmış. Bakın gördü beni.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Onu Garen bile atmış olabilir. Garen'i bir tarafta görmem lazım. İnşallah Aatrox'a gider. Ama adam biliyor işte. Baksanıza aldı itemlere. Benden büyü direnci alıyor. Mid'deymiş. Nasıl gideceğiz? Orada görüş de var. Bir pushlasın bunlar ya. Şu arkadan gitmem lazım. Bak Garen burada.
Eski usuller işe yaramaz.
Listen, bence girmeyelim. Ben şunu alacağım. Bak Aatrox da bottan ittiriyor. Tamam aldık ya. Hadi girelim. Bunu kestik. Şuradan çıkıyoruz. Ben ama Zhonya basmıştım. Niye olmadı? Çünkü Garen bizi susturdu galiba. Bak önden girecek kimse de yok bizde. Aatrox'la Lee Sin var aslında da. Onlar da tek yiyecekler işte. Yani şu an pik farkına döndü oyun. Bak Garen'i araya attınız da. Hadi kesin onları. Güzel. Burada kim var? Garen hala ölmemiş. Yok artık. Bu nasıl şampiyon ya? Şimdi gölge alev alacağım, bakalım iş yapacak mı? Aslında Rabadon satıp gölge alev mi alsam? İki tane şey durur da. Böyle yapmayalım. Bir deneyeyim bakayım şöyle.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Önceki Akali oynadığımda şey olmuştu. İş yapmıştık. Bu niye hasar almıyor ya? Tamam kestiniz de mi onu? İlk inhibitörü vermedik. Bak Vel'Koz da bana küfür ediyor. Klasik TR server arkadaşlar. Ben şu an bütün doğru itemleri de alsam arkadaşlar kazanmak zor. Çünkü takım oyunu yani, ben 1'e 5 atamam ki bu oyunda.
Hadi yardım. Bak aldılar. Sıfır hasar. Böyle bir şey olabilir mi? Öldük. Ulti basacaktım bana, evet. Kötü oldu biraz ya. Flash'ta kötü attık. Daralda yakalandık. Bakın ben çoğu videomda söylüyorum hep böyle. Bu şampiyonun nerf yemesi lazım. Ya da çok çok basit bir şampiyon. Lig kasmak için oynayın diye. Bak canı gitmiyor. Kuleye tanklıyor, hasar vuruyor. Tek başına taşıdı şu an. İşte bizdekiler de takım oyunu olsa büyük ihtimalle alırdık. Ama olmuyor arkadaşlar. İyi ki tuttu o ya. Tutmasa ölecektim. Baksanıza Garen'e. Ve böyle bir şampiyon. Şu an beni de keser bu. Gelme. Çok saçmasın ama ya. Bunu keselim. Kill aldık da hiçbir şey yaramadı. Bitirecek şimdi.
Akılları varsa benden korkarlar.
Base atsa belki alırdık. Base sayesinde. Şuradan çıkıyorum. Adam bitirdi oyunu. Yapacak bir şey yok.